Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Haberi yok. Bir söylesem mi?
Bugün sizlerle birlikte
Alttan muayene ettiler, öldüm diyor. Haberi yok. Üç gün dört gün sürecek diyor.
video çekiyoruz.
Bir söylesem sebebi niye annesi bilmiyor, daha çabuk toparlansın diye.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Eğer normal doğum olmazsa sezaryen alacaklarmış zaten.
Evet arkadaşlar.
Zaten çatısı dar, normal doğum olmayacak diyor.
Açtım. Şöyle bakın açtım. Böyle.
Ben söyledim ben dedim ben biraz yani bayağı bir zor oluyor doğum.
Bakın bu kadar araba var.
Hani eğer annem içinse diyeceğim, sezaryen yaptır diyeceğim.
Sonra diğer pistimi tanıtırım. Bakın ben buradayım. Ben şu yüzümü göstermiyorum.
O ilk doğum olduğu için normal doğum. Hani normal doğum sağlıklı diye demişler.
Gökhan Kesici kanal Gökhan Kesici kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama canı çıkacak.
Bildirim zilini de açmayı da unutmayın.
Yani
Oh.
ben müdahale etmeyeyim de bir söyleyeyim, hani zor oluyor. Yani
Arkadaşlar
yani
böyle bir sürü araba var görüyorsunuz.
yani
Şimdi sırayla sırayla başlayalım.
ya git konuşayım bakayım.
Bir dakika makarna kamerayı bırakacağım.
Yani o farkında değil, mesaj atıyor Seda diyor biraz belim ağrıyor, sence böyle mi diyor.
Hı, tamam. Arkadaşlar şu şundan baş, başlıyoruz.
Yani,
Bak böyle.
yani
Böyle bir model Hot Wheels.
evet dedi yani farkında değil o çünkü.
Böyle işte camlı da böyle. Arkasını size okuyayım.
Hı hı.
Hot Wheels şurada var. Hot Wheels şeyi. Evet şimdi sıra bunda. Arkadaşlar bir dakika ağzımı saçımı topladım. Bu da böyle. Oh, bayağı bir iyi bu da. Böyle. Biraz böyle. Altına bakalım. Hot Wheels yazıyor orada. İçini de gösterebiliyorsun. Şöyle bunun içine bak şöyle.
Dua okumaya oturdum, iki tane okudum, okuyamadım bile, uyandım. Hı.
Şurada gösterdik. Evet şimdi bunda sıra. Arkadaşlar bu da böyle bir Hot Wheels. Böyle tekerlekleri böyle. Altına bak. Bakın altına şurada şurada. Diyor arkadaşlar. Şimdi sıra bunda ya. Bakın. Bayağı bir güzel görünüyor. Bunu, bunu en son göstereceğim. Bakın. Buna bakın. Bu da parlak. Aynen bakın. Bunların ikisi parlak. Bunların ikisi parlak.
Bakın böyle. Hot Wheels tekerlekleri böyle. Şurada Hot Wheels Hot Wheels yazıyor. Hot Wheels. Bunun adı böyle, rengi çok güzel bu. Ve işte bum bu geldi. Ee, en sevdiğim buydu benim. Tekerlekleri bakın şöyle, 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 şöyle. Gökhan Kesici kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.